Vay, buraları dikim, dikmişler bu kuleleri, kule vinçleri. Burada da inşaatlar başlıyor demek ki. Burası altı yüz konutlar mıydı ya? Vallahi altı yüz konutlardı herhalde. Aynen aynen, sanayinin yanı altı yüz konutlar. Buraya da mı TOKİ yapıyorlar? Ne yapıyorlar anlamadım ki. Kamyonlar, kamyonlar. Antakya'mızın koca bir şantiye alanı olduğunu gösteren kamyonlar. Bu beni görmüyor muhtemelen. O yüzden hızlıca şunu geçmek lazım. Kadim şehrimiz Antakya. Sen bu hallere düşecek bir şehir miydin ya? Ben nasıl gidiyor? Kasap kasap. Ben seksenle gidiyorum, adam arayı açıyor. Ondan sonra bunlar bu son bir senede Antakya'da çok insanın canını yaktılar ya. Vallahi yazık, günah. Unutmadık, unutturmayacağız. Unutturmayın zaten. Sen unutturmayacağız diyorsun da büyük şehirlerdeki insanlar kendi hallerinde hali. İnsanlar hayatlarına devam ediyorlar sonuçta. Sen unuttursan ne olur, unutturmasan ne olur. Hop. Vay be, buradan dağ gözükmezdi eskiden. Gözükmez derken buralar hep bina olduğu için göremezdin zaten. Burası da D S İ'nin yeriydi herhalde. Devlet Su İşleri. Oh, burada niye sürekli su var ya? Her buradan geçtiğimde burada su var.
Tam bir keşmekeş olmuş. Şöyle. Allah'ım. Şuralara bak. Dev bir şantiye alanı. Her geldiğim gün daha beter oluyor burası ya. Ama yapacak bir şey de yok. Yani bu şekilde yapacaklar yani. Eski A V M var burada. Çarşıdaki A V M. Palladium. Yani vardı. Kaldırmışlar. Kaskın nerede ciğerim senin? Antakyalı gibi konuştum. Antakya'ya girince Antakyalı gibi konuşuyorum. Ciğerim. Dönelim. Balıkçılarda işim yok. Gerçi hiçbir yerde şu an işim yok da. Böyle gezeyim. Birazcık video çekeyim diye geldim. Aslında yukarı dağa çıkıp yukarıdan da gösterebilirim. Ama çok net görünmez zaten. Bilmiyorum, kararsızım bu konuda. Yukarı çıkıp çıkmama konusunda. Oo, kaldırımın üstünden yol yapmışlar. Çok mantıklı. Neyin üstünden geçtim lan öyle? Lastik kaydı durduğum yerde. Burası eskiden tek yöndü. Arabaların geldiği yöndü yani. Ama şu an gidiş geliş çünkü başka yol yok. Yani yukarıda bir yol daha var ama orası ana yol değil. O yüzden millet burayı kullanıyor. Depremden beri burası gidiş geliş yol oldu. Burası çarşının yolu. Şunun arkası da hep çarşıydı zaten. Şu sol taraf.
Allah, trafiğe bak. Ne var ne? Bir yere mi uçacaksın mı? Üstümüzden mi geçeceksin? Allah Allah ya. Abi çıldırtıyorlar adamı ya. Bir de kornaya basıyor. Evet, köprü başına geldik. Antakya Köprübaşı. Eski belediye binası. Şuradan içeri gireceğim. Umarım çok fazla böyle kötü değildir yol. Aa, buraları toparlamışlar biraz. Bu kiliseydi burası. Ortodokstu sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Yok be, burası kilise değildi. Barudi Kafe olduğuna göre burası Kuseyir Konağı'ydı. Ana, hiçbir şey kalmamış. Burası sağlamdı. Depremden sonra binanın yüzde yetmişi yanlış hatırlamıyorsam duruyordu. Vay arkadaş ya, binayı kaldırmışlar. Saray Caddesi buradan başlıyordu. Ama gitmeyeceğim oraya, zaten bir şey yok. Ata Koleji olması lazım buranın. Bakayım, evet. Şurası Ata Koleji. Vasvink Otel. Burada ne vardı? Kahve mave dükkanlar falan vardı burada. Ha, kilise şurası işte. Burası kiliseydi, evet.
Burası benim eskiden evimin olduğu yer. Burası Kışla. Kışla Saray Mahallesi diye geçiyor. Kurtuluş Caddesi burası. Çankaya Konağı vardı şurada, otel. Ee, bakalım. Louis Otel. Affan Kahvesi vardı burada. Hemen sağ tarafım Affan Kahvesi. Burada hemen sağ tarafımız restoran. Ne restorandı? Sveyka restoran. Burası Sveyka diye geçiyor çünkü. Burası da benim sokak. Eski Antakya sokakları böyleydi. Tabi temizdi. Bu kadar da kötü değildi. Aha, deprem gecesi bulunduğum yer burasıydı tam olarak. Bu evler düşmesin, yıkılmasın diye buraya tünel yaptılar böyle. Demirlerden tünel yaptılar buralara.